Herkese kucak dolusu sevgiler. Sizlere muhteşem bir cilt aydınlatıcı ve cilt nemlendirici muhteşem bir maske paylaşıyorum. Evdeki malzemelerle cildinizi nasıl besleyebilir ve yumuşatabilirsiniz? Şöyle yarım çay kaşığı kadar çiçek balımı kabıma aldım. Şöyle bir tatlı kaşığı kadar, hatta 1,5 tatlı kaşığı kadar pirinç unumu ekliyorum. Azar azar da süt ekleyip krem kıvamına gelene kadar karıştırıyorum. Tüm cilt tipleri kullanabilir. Göz altınız dahil. Tüm cildinize uygulayabilirsiniz. Cildinizi ılık suyla yıkayın, kurutun. Daha sonra bu maskeyi gözaltı dahil tüm cildinize uygulayın. 20 dakika bekletin. Daha sonra ovarak ılık suyla yıkayın. Hoşçakalın.